Azerbaycan'da milli eğitime bağlı okullar yarı yıl tatiline girdi. Başkent Bakü'deki Bakü Türk Anadolu Lisesi'nde karne telaşıyla ödül heyecanı birbirine karıştı. Öğrenciler karne alırken 2 hafta süren akıl ve zeka oyunları turnuvasında dereceye giren öğrencilere de ödülleri verildi. Veliler de bu heyecana ortak oldu.
Bu yarışmalardan çok daha önemlisi aslında çocuklarda bir karakter inşasına katkı sağlıyor olması. Çocuklarda ekip ruhu, disiplinli çalışma, aidiyet duygusunu geliştirme, özgüven, daha önce hiç farkına varmadığı yetenekleri ortaya çıkarma gibi birçok çarpan etkisi var bu yarışmaların. Teknolojiden, dijital dünyadan uzaklaşarak çocukların yüz yüze oynayabileceği oyunların değerini onlara kavratmaya çalışıyoruz.
Gençler gelenekselleşen yarışmalardan memnun.
Böyle bir mekanda herkes mangala, Rubik küp, satranç, sudoku yaparken ya ben de sevindim. Yani herkes yani rekabet etmektense yani sosyalleştikleri için ben de mutlu oldum.
Rubik Küp yarışmasına katıldım ve gerçekten burada olmak güzel bir deneyim benim için.
Akıl ve Zeka Oyunları turnuvası 2019 yılından bu yana her yıl düzenleniyor. Etkinlikle çocukların kişisel gelişimini ve salgın şartlarında okula devamlılığı sağlamak hedefleniyor.